Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator videosu oynayacağız. Kariyer modunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Roma'da mı oynasak, Berlin'de mi? Şimdi nerede oynasak? Yeni iki tane harita bitti. Bunları oynadık. Moskova'da mı oynasak? Ya en iyisi burada oynayalım arkadaşlar. Haritalar güzel. Biz de işte böyle bakıyoruz, seçiyoruz. Bus Simulator'ı bitireceğiz herhalde. Biraz daha sık gelmeye başlayacak Bus Simulator. Çünkü daha birçok bölüm var ve biz daha çok başlarındayız. Şimdi hemen verelim gazı. Evet. Burası da benzinlik herhalde. Hemen şöyle bir gidelim. Ay arkadaşlar, size bir fıkra anlatayım madem. Burada böyle durduk. Temel eve gelir. Bakar kimse yok. Sonra bekler böyle işte. Zaman geçir. Sonra Fadime gelir. Fadime'ye der ki, Ula Fadime neredeydin der. Fadime de güzellik salonundaydım der. Temel de der ki, no sana sıra gelmedi mi <laughs> der. Yani espri anladınız herhalde arkadaşlar. Anlatmama gerek yok. Şimdi keselim tıraşı, verelim gazı. Hemen şöyle usta şoförlüğümüzü de konuşturalım bu arada. Ver gazı hocam. Ver gazı, ver gazı. Durma. Kırmızı mı? Vallahi yine reddedecek. Biliyordum yani bunu olacağını. Zaten sarıda geçti mi kırmızı cezası veriyor kardeşim. Ne biçim bu trafik işaretleri? Bak yine şey oldu ha. Sarıydı son anda kırmızı oldu, bari durduk. Otobüsümüz de bayağı bir şekilmiş ha. Baksanıza. Ay ay. <laughs> Bir tane daha anlatacağım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi fıkra. Bir Rus, İngiliz, bir de Temel. Golf oynamaya gidiyorlar işte. Delik, sopa, top ve delik gerek. Ondan sonra adam diyor bende sopa var. Bende şey var. Ne demiştik? Sopa, top var. Sonra Temel diyor ki ben oynamıyorum diyor. <laughs> Espri yine arkadaşlar inceydi ama komik değildi ya. Neyse. Biz fıkra anlatmayalım, en iyisi yollara devam edelim. Karşıdaki okul servisi gibi duruyor.
Motor sıcak Rıza Baba uzaklaşmış olamaz. <laughs> Bu da bir arka sokakları itemi. Bak burada da hastane var ha. Nasıl çarptık? Şimdi buralarda en az bir 80-90 yapayım arkadaşlar diyecektim. Nereye yapalım? Boş yollarda yaparız. Sıkıntı olmaz. Meşhur sözümüz sıkıntıya sıkarız. 90'a vardı bile. Kötü döndük ama neyse. Böyle park yerleri güzel ya. Mantıklı yani. Ya millet diyecek ulan bu nasıl bir şoför. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ulan kapıyı açacaktım ama açılmıyormuş. Bayağı bir yakın bulduk. Elemanın içine girmiş. Ya görüyorsunuz değil mi? Servisin ayağına gitmenize kalmayacak. Al direkt yani üstünüze biniyor servis. Hemen kapıları kapatalım da üşümesinler. Her neyse verelim gazı. Dediğim gibi Bus Simulator videoları biraz daha hızlı getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü Bus Simulator'ı bitirmek istiyoruz serisini. Siz de belki sıkılmış da olabilirsiniz ama bu seri bizim ilk serilerimizden olduğu için bu seriler yani bitireceğiz arkadaşlar. Başladığımız çoğu seriyi bitireceğiz zaten. Ya abi bu haritada şu yollardan çok var, o biraz sıkıntı. Ama bak bunu mükemmel döndü. Tek kelimeyle muazzamdı. 10 tane yumurta yedim. Vücut oldu taş. İlk bölümün hatırasıdır arkadaşlar. Şimdi ana menüye dönelim. Gidelim bir de başka bir bölüm oynayalım. Evet. Devam. Burası değil. Roma'da mı oynasak? Başka neresi? Moskova'da beğenmedim. Roma. Ya hiçbir yerlere beğenmedim ama Berlin'de oynayalım bakalım.
Evet, yine haritamız yükleniyor. Her bölüm iki harita oynuyoruz arkadaşlar. Böyle böyle işte. Kaç bölümde biter? 15 mi? 10 mu? İşte hesaplarız olmadı şimdi. İşte bak şu kalkışı hiç sevmiyorum çünkü kaza yapıyorum dediğim gibi. Ana eleman durdu. İyi bari arkadaşlar, eleman durdu da. Şurada da duralım. Ulan bu niye geri gidiyor? Abi kırmızı da geçtim dedi ya. Oyunun bugüne bakar mısınız? İki kere dedi. Aferin. Aferin sana. Her neyse. Yeşilken geçelim. Bak yine. Allah, ben nereye gidiyorum? İyi bari burada da. Abi yine iki kere kırmızı dedi ya. Bu haritada mı sorun var yoksa? Neyse şimdi haritaya da iftira atmayalım. Belki de geçmiştir iki kere. Işıkları açsam mı? Açayım ya. İyi bari XP sayımız şimdi artar. Arkadaşlar seriler devam edecek. Çok güzel serilerimiz var. MSS serisi. Ondan sonra Combat 5, FIFA 15, Bus Simulator, Minecraft. Minecraft'a gelecek en yakın zamanda. Kafa Topu Online. O da gelir. Hani gelecek ama şu bir zaman içinde böyle biraz videolarımız aksadı, kusura bakmayın. Ama biraz biraz daha atmaya çalışacağız yani. İşlerimiz olsa da atacağız yani arkadaşlar sizler için video. Her neyse bizi verelim gazı. Arabayı nasıl solluğumu easy. Harika döndüm yine ya. Ya benim gibi usta şoförlere ya bir büyük otobüs versinler döndürürüm yani, sıkıntı olmaz. Geçtik artık, hiç duramam. Zaten dursaydım aşırı frenden vereceklerdi ceza. Ver gazı gitsin. Selamun aleyküm. Biraz önde durduk ama neyse.
Abi çok az böyle geride durduk diye. Önde durduk dedim galiba da. Çok az geride durduk diye şey yapmadılar ya. Saylamadılar. Ancak elemanlar da yürüsün, spor yapsın istiyorum ama olmuyor yani. Elemanlar hep ayağına. Utanmasa bizim gibi biz taşıyacağız yani. Duralım da yine kırmızı. Ulan tam zamanında durduk ha. İyi bari yeşille geçtik. İlk yeşilimiz herhalde bu haritada. Sollayacağım da şimdi dönerken sıkıntı oluyor. Bak şimdi nasıl söylüyor. Selamun aleyküm. Hemen atlayayım bakalım. Çıkıverelim yola. Hadi bakalım abicim. Arkalarını doldur sen de. Verelim gazı, çıkalım tekrar. Bu arkadaşlar bugün anlattığım fıkralar belki komik değildi ama yani en azından keşke bir gülseydiniz. Üzüyorsunuz. Neyse ya. Buradan da geçeceğim. Zaten 500 XP'miz var. Harca gitsin. Bu bize kafa mı tutuyor ya bu şoför? Dur bakalım, bu sefer yavaşlamadan dönmeyi deneyeceğim. Ne, araba var. Yok abi, dönülmüyor. Oyunun gerçekten de oynanış dinamikleri de harika. Şöyle bir ya kırmızı ışıkta geçsek daha karlı olacaktık. Bari yavaşlamayacaktık. Verelim gazı. Ay. Bitti galiba. Çok da güzel oluyor. Şu ışıkları açıp kapatmak. Hemen şurada duralım. Tamam. Bir menüye dönelim. Bakalım kaç bölümlük Bus Simulator'ımız var. Kariyer diyoruz. 3, 4, 5. 3, 4, 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Her bölüm 10 tanesini oynamış olsak şimdi işte 50 tane falan var desek her 25 bölüm falan olacak ya yine. Her neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler, iyi günler.